Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek renk ipten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Modelimiz hem çok kolay hem de örmesi zevkli bir model olacak. Modelimi örmek için mavi renkte bir ip tercih ettim. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Modelimi örerken 3,5 numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Lastik uygulaması istemeyen bir model ve modelimizin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları artı 1 artı 2 ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve modelimize başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. Devamında yan yana 3 ilmeği düz olarak örüyorum. 3 ilmeği düz olarak ördüm ve tekrar yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi 1 ters 3 düz, 1 ters 3 düz olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Kenar ilmeğim olan son ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğim olan kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimizi nasıl görüyorsak aynı şekilde örüyoruz. Düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. 1 düz, 3 ters, 1 düz, 3 ters olarak sıra sonuna kadar ilmeklerimi örüp sıramı tamamlıyorum.
Son ilmeğimi de ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olan ilmeğimi ters, düz olan 3 ilmeğimi düz olarak ördüm ve tekrar ters olan ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada 3 düz ilmeğimiz var ve arkadaki 3. düz ilmeği 2 ilmeğin üzerinden geçirdim. İlk düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Arada arttırma işlemi yaptım ve ikinci düz ilmeğimi yine düz olarak ördüm. Ters olan ilmeğimi ters olarak ördüm. Modelimi şekillendirdikten sonra aradaki 3 düz ilmeği düz olarak örüyoruz. Tekrar ters olan ilmeğimi ters olarak ördüm ve 3 düz ilmeğime geldim. Arkadaki düz ilmeğimi 2 ilmeğin üzerinden geçirdim ve ilk ilmeğimi düz olarak örüp arada arttırma işlemi yaptım. Sonrasında yanındaki ilmeğimi yine düz olarak ördüm ve bir ters, 3 düz, bir ters, kenar ilmeğim olan son ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimizi nasıl görüyorsak aynı şekilde örüyoruz. Düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ve arada arttırma işlemi yapmış olduğumuz ilmekleri de ters olarak örüyoruz. Bir düz, 3 ters, bir düz, 3 ters olarak sıra sonuna kadar ilmeklerimi örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, modelimizi bir kez beraber kurmuş olduk ve devam ediyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olan ilmeklerimizi ters, düz olan ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz.
Sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Sıramı tamamladım ve dönüş yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimizi tekrar şekillendiriyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, 3 düz ve bir ters olarak ilmeklerimi ördüm. 3 düz ilmeğime geldim. Arkadaki düz ilmeğimi 2 ilmeğin üzerinden geçirdim. İlk düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Arada arttırma işlemi yaptım ve ikinci düz ilmeğimi yine düz olarak ördüm. Arada bir ters, 3 düz, bir ters olarak yine ilmeklerimi ördüm. Arkadaki düz ilmeğimi iki düz ilmeğin üzerinden geçirdim. Ve yine ilk ilmeği düz olarak ördüm. Arada arttırma işlemi yaptım ve ikinci ilmeğimi yine düz olarak ördüm. Bir ters, 3 düz, bir ters olarak ilmeklerimi yine ördüm ve kenar ilmeğim olan son ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olan ilmeklerimi düz, ters olan ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Arada arttırma işlemi yapmış olduğumuz ilmekleri de ters olarak örüyoruz.
Evet, sıramı tamamladım. Modelimiz hep bu şekilde ilerleyecek. Yine örgümüzün ön yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde öreceğiz. Örgümüzün arka yüzünde yine ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde öreceğiz. Sonrasında örgümüzün ön yüzünde modelimizi tekrar şekillendireceğiz. Ben örmüş olduğum parçayı biraz daha büyütmek istiyorum ve modelin nasıl durduğunu sizlere tekrar göstermek istiyorum. Evet, örmüş olduğum parçayı biraz daha büyüttüm. Bu şekilde birkaç model daha uyguladım. Daha belirgin olması adına modelimizin görüntüsü bu şekilde. Sizler de dilediğiniz renklerle dilediğiniz alanda bu güzel modeli örüp uygulayabilirsiniz. Yetişkin örgülerine de bebek örgülerine de çok yakışacak bir model. Ve şöyle farklı açılardan modelimize bakalım. Örgümüzün arkadan görüntüsü bu şekilde. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.